Hanımefendi. Hanımefendi. Şş. Hanımefendi, bakar mısın? Biz tepeye çıkacağız da nasıl gideriz? Sen bilmiyorsun. Hanımefendi. Biz yukarı çıkacağız da yol nerede? Nereden gideriz yukarıya? Senden bilmiyorsun. Yolu göster bize. He? Oradan. Tamam, teşekkürler.
Bu fotojenik ha.
Allah, Muhammed, ya Ali.
Aşuresi bizden, bereketi Allah'tan.
Hı?
Sofrası ola, dolu geldi dolu gide, arta eksilmeye, taşa dökülmeye, yiyenlere helal, yedirenlere delil ola. Tuttuğunuz matem duruşları hak katında İmam Hüseyin dergahına yazıla.
Allah Allah.
Kazanıp getireni, pişirip yedireni hak saklaya, Hızır bekleye. Yüce Allah dert verip derman aratmaya. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12 imamların, 14 gavs-ı pakların, 17 kemerbestlerin, 40'ların, cümle evliyaların ümmeti hakkı için, duaların kabulü için, Allah rızası için El Fatiha. Esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adı ile. Hamd alemler sahibi yüce Allah içindir. Allah ki acıyandır, koruyandır, sevendir. Günü gelince ancak odur hesap soracak. Tek sana tapan, senden medet umanlarız biz. Sapıtmışların yoluna düşmekten koru aman Rabbimiz. Allah eyvallah.
Ağzına sağlık.
Bu da Fatiha'nın Türkçe.
Arkadaşlar, Karakale Akçababa Türbesi.
İşte bunda ne yapacaksınız biliyor musun? Altındaki çıta var ya. Yok, şişmiş, yok yok. Şişmiş varsa da birbirine sıkıştırırsınız. Evet. Ben sabah
Beni çeksene şunu.
Eski para var.
Ay güzelmiş değil mi?
Aa, eski para.
Tamam işte diyorum ya, böyle koysalar alan parasını koyar alır.
Al. Kalmadı ama yapacak bir şey yok.
Biri benim oğlum, biri benim kızım, biri de komşunun oğlu.
Alsaydın ya bu paradan. Bir şey olmaz, al onu alabiliyorsun değil mi?
Yok, bu benim şey, komşum. Bu da Cürek'te oturmuş. Bayram amcanın oğlu. Abidin.
Bayram.
Ben evi de şey yapmıyorum.
Hiç oralar ben var ya, o dipleri badana yapa yapa bu ellerim, ha, yeter budur benim.
Söyle. Yok, yok, Samşi değil. Evimiz güzel.
Abi kurbanda mı var?
Kurban yok da illa bir 3-4 kilo almışlar ki aşurenin yanında yapın yemek için.
Yemek için ha. Bura bayağı. Bayağı yeriniz varmış burada ya.
Geniş ya.
Evet. Köy mü yapıyorsunuz, kendiniz mi?
Köy mü? Bazı kişiler.
Dernek mi yapıyor?
Yok yok.
Ne zaman pişecek?
Pişer 2-3 saate kadar.
Oo.
Daha baksana buz içinde duruyor.
Buzlu niye attınız ki?
Ne?
Buzlu niye attınız? Şu kazanda kaldırabiliyor mu abi? Kapağını eli yakmasın. Onu da çekelim.
Çek.
Bu da aşırı arkadaşlar. Karakale köyünde Akçababa Türbesi'nde.
Ağlama, ben ağlama için demedim ya, sen ağlama. Abla. Hayır.
Kim ağlıyor?
Ablam.
Niye? Merhaba.
Evini özlemiş.
Merhaba.
He?
<laughs> Evi ben aldım dedim ya.
Yok yok, özlemedim.
Anıları var orada köyün.
Çocuk
Ev senin miydi?
Bununmuş.
Öyle mi? Cemal abinin eşisi değil mi?
Evet.
boş ver, yok ben onu.
Eşi değilmiş, bırakmış.
<laughs> Vallahi bu. <laughs>
Çocuklarımın annesiyim.
Sen beni tanıyor musun?
Yok.
Niye?
Kim?
Ben Bayram Ardıç'ın oğluyum.
Bayram Ardıç kim?
He.
Ya unuttum çok.
Annem Diktaşlı. Onbaşı var. Onbaşının torunuyum ben.
Ha, ismin ne?
Abidin benim ismim.
Hiç görmedim ben seni.
Nasıl görmedin ya?
Nerede gördüm?
Hayatım Cürek'te geçti ya.
Ya ben seni hiç Cürek'te görmedim.
<laughs>
Ben orada yukarıda oturuyordum ama hiç fazla kimseyi tanımıyordum. Yani hiçbir yere gitmiyordum.
Öyle mi?
Doğrudur. Şeyin